Hayal ettik, durmadan çalıştık, ürettik ve sonunda sınırlarımızı aştık. Arma Yalıtım olarak tecrübelerimizi şimdi Türkiye ile paylaşıyoruz.
Isparta'nın ısı yalıtımındaki markası Arma Yalıtım tecrübesini Türkiye ile paylaşıyor. İleri teknolojiyle geliştirdiği Arma Therm üstün ısı yalıtım ürünlerini Türkiye'nin duvarlarıyla buluşturuyor. Binalarda ısı yalıtımı büyük önem taşıyor. Çünkü hem cebinize hem de aile konforunuza katkı sağlıyor. Isparta'da ısı yalıtım denilince akla gelen ilk firmalardan biri de Arma Yalıtım. Isı yalıtımda uzun yıllardır Isparta ve çevre illerinde büyük tecrübe sağlayan Arma Yalıtım, geliştirdiği ısı yalıtım ürünlerini Arma Therm markasıyla tüm Türkiye ile paylaşıyor.
Evet, yalıtım pazarında 10 yılı aşkın sürede edindiğimiz tecrübeler, bilgi birikim ve sektörden elde ettiğimiz çok kıymetli bilgiler ışığında tüketicinin, son kullanıcının istediği ve taleplerini tam karşılayan ısı yalıtım ürünlerinde üstün ısı yalıtım performansına sahip Arma Therm ürünlerini geliştirmeye karar verdik.
İnsanların ısı yalıtımından beklentilerini uzun yıllardır yaptıkları araştırma ve geliştirme sonucu Arma Therm çatısı altında topladıklarını belirten Arma Yalıtım sahibi Fatih Meydan, Arma Therm ürünleriyle binalardaki ısı kayıpları son bulacak dedi.
Uzun yıllardır aklımızda olan bir projeydi. Bu sektördeki açıkları, ihtiyaçları, insanların beklentilerini, yalıtım ürünlerinden beklentilerini uzun yıllar Ar-Ge'mizde inceledik ve Arma Therm üstün ısı yalıtım ürünlerini Türkiye'de ısı yalıtım pazarına sunduk. Arma Yalıtım firması olarak Arma Therm üstün ısı yalıtım sistemleriyle artık binalarda ısı kayıpları son bulacak. Arma Therm ile %60'a varan ısı faydası sağlanacaktır.
Arma Therm üstün ısı yalıtım ürünleri sadece Isparta'da değil, tüm ülke genelindeki binaların cephelerinde uygulanabilecek.
Arma Therm ısı yalıtım ürünleriyle Türkiye'nin tüm illerine ısı yalıtım ürünlerinin pazarlaması da yapılacaktır. Talepler değerlendirilecektir. Şu anda çevre illerimizden zaten talepler oluşmaya başladı. Bunun biz altyapısını uzun yıllardır hazırlıyorduk. Öncesinde oluşturmuş olduğumuz pazarlığımız ve bayiliklerimizde Arma Therm artık Türkiye'nin her cephesinde olacaktır.
Isparta'nın ısı yalıtım ürünlerindeki yeni markası Arma Therm, vatandaşların bütçelerine uygun fiyatlarla satışa sunulacak.
Sektördeki ürünlerin fiyatların pahalanması, dolar ve euro kurundaki artışlar ve son yıllardaki alım gücünün düşmesi vatandaşın yalıtım olan biraz daha ihtiyacını karşılamamaktaydı. Bu noktada biz devreye girdik ve Arma Therm ile direkt üreticiden tüketiciye sunulan fiyatta daha rekabetçi, daha çevreci, ileri teknolojiyle ürettiğimiz ürünlerimiz insanların da cebine, bütçelerine de destek olacaklardır. Hem yalıtım yaptırırken kazandıkları gibi hem de ürün alımlarında da uygun fiyatlarda ve rekabetçi fiyatlarla da Ispartalı hemşerilerimiz bu noktada tam beklentilerini karşılayacaktır Arma Therm.